Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerine yanlış ayrılmıştır? Arkadaşlar, cümlelerin ögeleri bulunurken tamlamalar, deyimler, ayrı yazılan birleşik eylemler ile fiilimsi ve edat öbekleri bölünmez. Yani bunların her biri aynı ögenin içerisinde kalır. Ayrıca bir cümleyi vurgu ve tonlamaya uygun şekilde okumak cümlenin ögelerini bulmayı kolaylaştırır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Orhan Pamuk'un 59 bölümden oluşan Benim Adım Kırmızı adlı romanı postmodern teknik kullanılarak kaleme alınmıştır. Kaleme alınmıştır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak da kabul edilir. Ne kaleme alınmıştır? Orhan Pamuk'un 59 bölümden oluşan Benim Adım Kırmızı adlı romanı, buranın tamamı yükleme sorulan ne sorusunun yanıtı olduğu için özne görevindedir. Nasıl kaleme alınmıştır? Postmodern teknik kullanılarak. Bu ifadenin tamamı ise yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Dolayısıyla bu cümlede bir problem yok. Bunu geçiyorum. Tarihi roman, geçmişte yaşanmış hadiseleri ve bu hadiselerin kahramanlarını edebi ölçülere göre okura sunar. Sunar fiili bu cümlenin yüklemidir. Sunan ne? Tarihi roman. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi sunar? Geçmişte yaşanmış hadiseleri ve bu hadiselerin kahramanlarını yükleme sorulacak neyi kimi soruları belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası da nesnedir. Nasıl sunar? Edebi ölçülere göre burası da yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Kime sunar? Okura. Bu ifadede arkadaşlar dolaylı tümleçtir. Dolayısıyla bu cümlede de hata yok. Bunu da geçiyorum. Kemal Tahir, İkinci Dünya Savaşı hakkındaki politik görüşlerini Karılar Koğuşu adlı eserinde okura aktarır. Aktarır fiili bu cümlenin yüklemidir. Aktaran kim? Kemal Tahir. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi aktarır? İkinci Dünya Savaşı hakkındaki politik görüşlerini. Arkadaşlar burası yükleme sorulan neyi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesne görevindedir. Nede aktarır? Karılar Koğuşu adlı eserinde yükleme sorulacak nede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Buraya da dolaylı tümleç dedik. Kime aktarır? Okura aktarır. Burası da arkadaşlar yine dolaylı tümleç görevindedir. Dolayısıyla bu cümlede de hata yok. Bunu da geçiyorum. Nihat Behram'ın son dönem şiirlerinden biri olan Afete Tanım, toplumcu şiirdeki sömürgecilik karşıtlığının iyi bir örneği olarak değerlendirilir.
Değerlendirilir fiili bu cümlenin yüklemidir. Değerlendirilen ne? Nihat Behram'ın son dönem şiirlerinden biri olan Afete Tanım. Burası da cümlenin öznesidir. Nasıl değerlendirilir? Toplumcu şiirdeki sömürgecilik karşıtlığının iyi bir örneği olarak, burası da yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Dolayısıyla burada da problem yok. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. İnce Mehmet adlı eserinde toplumsal gerçekçi tavrını açıkça ortaya koyan Yaşar Kemal, edebiyatımızın kalemi güçlü romancılarından biridir. Edebiyatımızın kalemi güçlü romancılarından biridir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Arkadaşlar, romancılarından biridir ifadesi belirtili isim tamlamasıdır. Romancılarından sözcüğündeki ayrılma hali eki tamlayan eki görevinde kullanılmıştır. Yani burada kastedilen edebiyatımızın kalemi güçlü romancılarının biridir ifadesidir. Dolayısıyla bu iki ifade kendi içerisinde belirtili isim tamlamasıdır. Neyin romancılarından biri? Edebiyatımızın. Edebiyatımızın romancıları da yine kendi içerisinde arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Dolayısıyla buranın tamamı bir zincirleme isim tamlamasıdır. Çünkü içerisinde en az iki isim tamlaması bulunan tamlamalara zincirleme isim tamlaması denir. Dolayısıyla buranın tamamına yüklem dedik çünkü tamlamalar bölünmez. Kim edebiyatımızın kalemi güçlü romancılarından biridir? İnce Mehmet adlı eserinde toplumsal gerçekçi tavrını açıkça ortaya koyan Yaşar Kemal. Buranın tamamı özne görevindedir. İnce Mehmet adlı eserinde ifadesi ortaya koyan dediğimiz fiilimsi grubuna aittir. Dolayısıyla bu fiilimsi grubunun bölünmesi yanlıştır. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.